Dayı hemen şu para işini çözmemiz lazım.
İdil'ciğim bizi biraz yalnız bırakır mısın? Siz de çıkın, ben Yiğit'le yalnız konuşacağım.
Ne konuşacaksın? Konuşacak bir şey yok. Şu parayı hazırla yeter.
Tamam, çıkın.
Ferhat hadi.
Şu parayı hazırla dayı.
Geçmiş olsun. Evlat kaybı çok zor tabii. Allah düşmanın başına vermesin. Kusura bakma savcım, otur diyeceğim ama hiç oturulacak bir durum değil görüyorsun. Buyur demediğine göre.
Evet, demedim. İfade verilirken savcı karşısında oturulmaz. Ayakta bekleyeceksin.
Nasıl yani? El pençe divan mı?
Saygıda kusur etmeyecek şekilde.
Haklı çıktın savcı bey. Daha bu sabah görüşeceğiz diyordun. Bak görüşüyoruz işte. Ama sanırım senin hayal ettiğin şartlardan biraz değişik bir durumdayız ha.
Parayı
Çekinme. Çekinme Yiğit, söyle. Ben senin dayınım. Akrabayız biz. İyi günde, kötü günde birbirimizin yanında olmak zorundayız. Öyle değil mi? Ne kadar diyorlar dedin?
beş milyon dolar.
Çok büyük para. Ama insanın evladı söz konusuysa daha da kıymetli olur değil mi? Bana çok sıkıntı verdin Yiğit. Haksız yere suçladın beni. Şimdi öp elimi, barışalım. Hadi aile arasında olur böyle şeyler ha? İşte böyle. Bak ne güzel oldu. Hiç üzülme şimdi. Kafana takma. Ben bu meseleyi iki saat içinde çözerim. Sen evine git dinlen, karına söyle, dayım verecek de. İnşallah bir iki saat sonra oğlun babasının yanında olacak.
Yiğit, ne oldu? İkna olmadı mı?
Ne o fırsattan istifade durumun tadını mı çıkartıyorsun ha? Ne o çocuğun yüzünün hali öyle? Ucuz hesaplar peşine mi düştün dayı, hayırdır?
Ferhat, bütün derdi beni, hatta seni içeri tıkmak olan bir adamın olduğu için hatırı sayılır bir servet ortaya döküyorum. Anladın mı? Ama sen hala nankörlük peşindesin. Parayı bulacağım, tamam mı?
Her şey kontrol altında ama.
Evet dayı. Getir parayı, kurtar çocuğu. Ne kadar büyük bir ev burası ya. Ev demek ayıp. Villa. Malikane. Ben ömrüm boyu çalışsam, yemesem, içmesem alır mıyım bu evi? Alamam. Kaç oda burası? Altı, yedi, on. Arkada bir de havuz var. Değil mi? Peki benim neyim var? Pırıl pırıl bir sicil. Her zaman mağrur bir baş. Kaç para eder satsam? Yeter mi oğlumu kurtarmaya? Yetmez. Yetmez. Beş kuruş para etmez. Beş kuruş. İşte böyle. Ha işte böyle içeri atacağın adamın odasına giriyorsun. Elini uzatıyor. Öp diyor. Öpüyorsun. Ama insaflı adammış biliyor musun? Yere yat ayağımı öp dese oğlumu kurtarmak için ayağını öpeceğim. Benim başarılarım satsam kaç para eder? Paraya kıyıp en pahalı çerçeveye astığım diplomamı satsam kaç para eder? Namık Emirhan, ben savcı Yiğit Aslan. Oğlumu kurtarmak için şerefimi satıyorum, alıyor musun? Gururumu satıyorum, alıyor musun? Kaç para verirsen kabulüm. Pazarlık etmem. Gel lan buraya!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.